Biber dolması içi nasıl hazırlanır, nasıl doldurulur ve kaç dakika pişirilir? Hadi başlayalım. yüz elli gram kıymayı, bir su bardağı yıkanmış pirinci, yarım su bardağı pilavlık bulguru, bir büyük soğanı, bir tutam maydanozu, bir yemek kaşığı domates salçasını, bir küçük kabuksuz domatesi, bir büyük diş sarımsağı, bir silme tatlı kaşığı tuzu, iki tatlı kaşığı toz biberi, bir tatlı kaşığı kuru naneyi, bir çay kaşığı karabiberi ve biraz zeytinyağı dökerek yoğurun. Gerekirse biraz daha yağ ve elinizle arada su atarak ıslak bir iç harcı yapın. Burası önemli. Parmağınızı çok az tuza batırın, fazla abartmayın ve biberin içini tuzlayın. Üstünden biraz boşluk kalacak şekilde fazla sıkıştırmadan, burası da önemli, biberleri doldurun. Üzerine tereyağı parçaları koyun, kapaklarını kapatın. İç harcı kabıyla dolmaların yarısına kadar ılık su dökün. Ocağın en büyük gözünde kaynayana dek en yüksek, sonra burası önemli. Kaynadıktan sonra en kısık ateşte otuz otuz beş dakika kontrollü pişirin. Afiyet olsun.